Evet, bugün sizlerle birlikte çalışan bir tane Armor ekran kartımızı test edeceğiz. MSI'nin Armor serisinden RX 588 GB 256 bit bir kartımız var. Display portu arızalıydı, HDMI'den bağladık. Şöyle de oyun test videosunu kuruyorum. Bir yandan da FurMark indirip kendi sürücüsünü kuracağım. Oyun olarak da şu ikisini kuruyorum. Torrent'ten indireceğiz onları da. Bir tanesi Need for Speed Heat, bir tanesi de Payback olarak kuracağız. Şimdi 580'imizi güç kaynağımıza bağladık. Şuradaki 735 güç kaynağımıza bağladık. 140'lık fanımızla birlikte. 8 GB, 8 GB 256 bit bir kartımız var. 8 pin girişli. Şöyle göstereceğim. 8 pinli. Şuradan kartı hiçbir şekilde açmamışlar. Belli çünkü kart şurada bir tane güvenlik bandrolü üstünde duruyor. 4 sene boyunca hiçbir şekilde kart açılmamış. Şöyle hatta bir tane fanını durduracağım. İçindeki pisliği görün. Böyle bildiğiniz 4 sene boyunca Valorant oynamış benim arkadaşım. Irzına geçmişler.
İnan, o ne biçim konuşuyorsun?
Annemin dediğini siz bakmayın, boş verin. HDMI portu üstünden güzelce çalışıyor ama şuradaki display portlardan nedense görüntü vermiyor ilk başta. Evet, bugün sizlerle birlikte Armor serisinden 580 ekran kartımızı incelemiş olduk. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.